Maşallah yine maşallah. Hakikaten güzel olmuş. Evet. Arkadaşlar özel bir ürünümüz var. Ondan kullandık. Hem kızarttık hem de meyvede hemen et kalınlığı yaptık. Meyvede. İşte zeminden tepeye kadar devam. Burada da aynısı. Şöyle bakın, zeminden tepeye kadar devam. Durmak yok. Üretime devam. İşte kullanmış olduğumuz gübrelerin gücü bu. Özellikle de Gold Yarasa'nın gücü bu. Şöyle biraz gidelim. Evet. Şurada duralım. Burası böyle. Burası böyle. Hiç boşluk yok arkadaşlar. Burası böyle. Aynı. Burası böyle. Aynı. Görüyor musunuz? Dizmiş de dizmiş. Yan taraf aynı. Onun yanı aynı. Onun yanı aynı. Onun solu aynı. Evet. Durmak yok. Üretime devam. İşimiz tonaj. Evet. Meyvelerde et kalınlığı çok güzel. Evet, biraz daha bir de şu karşı diziye geçelim arkadaşlar. Hep aynı yerden geçmeyelim. Bunları da çekelim. Evet. Bayağı bir tutturmaya devam. Tepeler de aynı arkadaşlar. Durmak yok. Çalışmaya devam. Evet, bizim virüse karşı kullandığımız ürün kullanılıyor. Şu an virüsle ilgili en ufak bir sıkıntımız yok. Evet, M E P Metal'in kalsi borunu kullanıyoruz arkadaşlar. Genelde borlu kalsiyum kullanıyoruz. Ee, alımı daha hızlı, daha güzel. Burada ne var? Evet. Burada suplex var. Biz on beş günde bir, bir kilogram kullanıyoruz arkadaşlar. Yani iki yüz gram, iki yüz gram değil de bir kilo, bir kilo kullanıyoruz. on beş günde bir veriyoruz. Burada gold yarasamız var kullandığımız. Burada fosforlu yarasamız var. Burada özel ürün dediğim nitratlı bir ürünümüz var. Bu ürün iki uygulamada e, meyvede gramaj ağırlığını yüzde otuz net artıran bir ürün. O da on beş günde bir kullanılır arkadaşlar. Devamlı kullanılmaz. on beş günde bir iki litredir. O nitratlı ürünümüzün kullanımı.